Antik kentleri, yaylaları, mağaraları, kanyonları ve tarımsal zenginliğiyle Aydın'ın en şirin ilçelerinden olan Karacasu, Aydın merkezine seksen yedi kilometre uzaklıkta yer almaktadır. UNESCO Dünya Mirası listesine giren Afrodisias Antik Kenti burada yer almaktadır. Kentin kuruluşu milattan önce on üçüncü yüzyıla kadar uzanmaktadır. Karacasu ilçesinin on iki kilometre güneydoğusunda bir Karya kenti olarak kurulan Afrodisias, altın çağını Roma döneminde yakalamıştır. Bu dönemde olağanüstü güzellikte mermer heykeller ve yapılar inşa edilmiş ve Afrodisias stili olarak bilinen bir sanat ekolü de gelişmiştir. Karacasu, ekoturizm, yürüyüş ve bisiklet turlarıyla da ilçeye gelenlere farklı turizm olanakları sağlamaktadır.
Ateşten gül alanların hamuru, demiri, çamuru, mermeri, hayat bulan ilçemize hoş geldiniz. Karacasu'ya geldiğinizde bunların hepsini bulabilirsiniz. Ayrıyeten Karacasu'da kültür turizmi, Afrodisias, yaylalarımız, Karacasu'nun vazgeçilmezleri ve gelenleri büyük bir hayranlık bıraktıran bir coğrafyaya sahibiz.
Karacasu denince el sanatları ön plana çıkmaktadır. Özellikle çömlekçilik bölgede büyük önem üstlenmektedir. Neolitik çağdan itibaren bu yörede yapılan bir iş olan çömlekçiliği Karacasu'da farklı kılan yönse, yöreye özgü olan kırmızı toprağın getirdiği koyu kırmızı renkli olması ve içinde zararlı kimyasalları barındırmamasıdır. Şu an itibariyle otuz yedi adet seramik ocağı, babadan oğula geçen bu mesleği icra eden de yüzün üzerinde usta bulunmaktadır. Çok sayıda çeşitli seramik ürünü bulmanız mümkündür Karacasu'da. Bunlardan en çok yapılanı güveç tenceresi, testi, bardak ve fırında sütlaç için yapılan kaplardır.
Çömlekçiliğin tarihi milattan önce dört bin altı yüz yıllara dayanan e, Karya bölgesine başkentlik yapan Afrodisias'la beraber bu süreç devam ede gelmiştir ve biz şu anda bunu üstüne koyarak geliştiriyoruz. Kültür mirasımız aynı zamanda Turizm Müdürlüğümüz, Bakanlığımız dahilinde onlara sanatçı ünvanı aldık ve kültürümüzü yaşatmaya devam ediyoruz. Zanaatkar bağlamında pidecilerimiz var, demircilerimiz var, dericilerimiz var, demir işlemecilerimiz var. Demiri normal deriyi alıp işlenebilir demir boyutuna getiren zanaatkar ustalarımız var. Yani Karacasu'da herkes bir zanaatkar. Herkes zanaata yatkın insanlar.
Sınırlarında barındırdığı yaylalarda bir oksijen deposudur Karacasu. Bu özelliğini sağlık turizmine dönüştürmek için önemli çalışmalar yapılmaktadır.
Karacasu yaylalarıyla ünlü. Ben şöyle bir slogan atıyorum. Ege'nin Ayder'i, Karacasu yaylaları ve şu anda bulunduğumuz yerde Karacasu Kahve Deresi yaylası. Karacasu Kahve Deresi yaylası yazın bölgemiz insanını rahatlatan, ferahlatan ve oksijeni bol bir yer. Biz bununla alakalı şu anda o projemizi başlattık. Sağlık turizmine açıyoruz Karacasu'ya. Kültür turizmini de önemsiyoruz. İşte keşkek, pidemiz, uzun patlıcanımız, coğrafi işaretli ürünlerimiz. Şimdi de pancar turşusuna coğrafi işaret almak için girişimlerde bulunduk. Bizim için bunlar önemli noktalar.
Bir tarım kenti olan Karacasu'da tütün ve zeytincilik önemli geçim kaynağı olmaktadır. Bu çeşitliliğini geliştirmek için farklı projelerin de yapıldığı ilçede kadınların üretime katkı yapmaları için farklı çalışmalar da gerçekleştiriliyor.
Karacasu tarım ve turizm cenneti diyeyim. Memleketinden ziyade cenneti diyeyim. Şimdi bizim lokomotif ürünümüz olan tütün ve zeytin var. Biz bu noktada alternatif anlamında tütün son altı ayı kapsayan, ilk altı ayda da kadınlarımız biz bir şeyler üretelim, biz ekonomiye katkı sağlayalım, ev ekonomisine katkı sağlayalım ve memleketimize tanıtımını yapalım diyerekten biz onlara e, yöresel ürünleri tatlandırma, turşu, kurutma, reçel yapma bağlamında dört yüz tane bayanımıza e, kurs verdik.
Zengin bir mutfak kültürüne sahip olan Karacasu, gastronomi alanında da adından söz ettirmektedir. Özellikle bölgedeki susamdan üretilen tahin, ilçedeki mutfak kültüründe büyük yer tutmaktadır.
Gastronomi ile alakalı bizim e, göz ardı edemeyeceğimiz tahinimiz var. Tahinimiz buranın e, özel susamlarından yapılma ve bu makineleşmeye geçmiş olmamıza rağmen hiçbir katkı yan ürün kullanmadan tahinimizi de işliyoruz. Tahinli pidemiz zaten öyle meşhur. Yani diğer bölgelerde yediğiniz tahinli pide ile bizim burada yediğiniz tahinli pidenin farkı tahinden de geliyor. Bizim Karacasulu ustalarımızın zanaatkar olması da etken ama tahinimizin kalitesiyle de alakalı bir durum. Benim en büyük düşüncelerimden birisi de şudur ki turizmi ve tarımı canlandırmak. Tarımı nasıl canlandırabiliriz? Zaten bizim üretim bağlamında herhangi bir problemimiz yok. Dikilmiş ağaçlarımız var. Bu zeytini katma değere dönüştürmek. Katma değere dönüştürmenin yöntemi şu: zeytini tatlandırıp marka yapmak. Markayı çok önemsiyorum, çok benimsiyorum. Şimdi bizim zeytinimiz rakım olarak yüksek, polifenolü yüksek. Hatta bir tane kardeşimiz İngiltere'de polifenolü en yüksek ürün bağlamında bizim bölgemizde zeytinyağı ödülü var, birincilik ödülü var zeytinyağının. E, tabii ki biz bunları sadece ne yapacağız? E, yerel yönetimler olarak bu işleri yapan kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, işletmelerimize e, manevi destek olacağız.
Bir festival kenti olma yolunda hızla ilerleyen Karacasu, özellikle Karacasu Afrodisias Kültür, Sanat ve Tanıtım Festivali bu yıl otuz dördüncü kez kapılarını açıp binlerce festival severe eşsiz bir festival yaşatacaktır.
Karacasu Afrodisias Kültür Sanat ve Turizm Festivali bu yıl otuz dördüncüsünü yapacağız. Ee, Karacasu ve Afrodisias. Biz e, Karacasu Afrodisias'tan, Afrodisias'ı Karacasu'dan e, ayıramıyoruz. Ayırma şansımız yok. Çünkü UNESCO Dünya Kültür Mirası'nda bir antik kentimiz var ve bizim Karacasu'ya, Karya bölgesine başkentlik yapan bir yerleşim alanı, Afrodit Güzellik Tanrıçası'nın yaşadığı ve bize biz yapan en büyük değerimiz. Onun hemen akabinde yedi yüz kırk birincisini yaptığımız Dedebağ Keşkek Hayrı. Bu yılda Dedebağ Keşkek Hayrı'nın şöyle bir özelliği var. Ağustos'un son pazarı hangi güne denk gelirse biz ondan iki gün önce festivalimizin açılışını yapıyoruz. Panayırları kuruyoruz. İşte bizim Coğrafi işaretli ürünlerimizi halkımıza sunuyoruz. Vatandaşlarımızı yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Ağustos'ta Karacasu Afrodisyas Kültür Tanıtım Festivali'ne bekliyoruz. Özellikle yirmi yedi Ağustos'ta da Dedebağ Keşkek Hayrı'nı bekliyoruz. Burası Tözevi. Ee, Karacasu'da kültür turizmi bağlamında biliyorsunuz Karacasu kültür turizmi, işte sanat turizmi, gastronomi turizm, ekoturizm, deniz turizmi hariç bütün turizmleri barındıran bir ilçemiz. Bu da kültür turizmi bağlamında Karacasu merkezde on dört evimizden bir tanesi. Biz böyle on dört tane ev restorası ettik. Osmanlı döneminden kalma yaklaşık iki yüz kırk iki yüz elli yıllık evler bunlar.
Karacasu denince akla gelen bir diğer önemli değerse Dedebağ'dır. Adına yüzyıllardır hayır yemeği de verilen zat, Anadolu'nun Türkleşmesinde önemli rol oynamıştır. Kabri Dedebağ yaylasında bulunan Dedebağ adına hayır yemeği olarak yapılan bu keşkek aynı isimle bilinir.
Dedebağ dedemiz Anadolu topraklarının Türkleşmesi noktasında alperenlik görevleri verilmiş ve bu görevi Karacasu bölgesinde Yazır, Geyre, Tekeller sorumluluğunu almış. Toprakların Türkleşmesinde çok büyük emeği olmuş yiğit, bilgili, alim kişilerdir. Dedebağımızın şöyle de bir özelliği vardır. Biz burada e, Karacasulular olarak yedi yüz kırk birinci Dedebağ Keşkek Hayrı'nda yapıyoruz. Bundan da anlıyoruz ki Dedebağ e, dedemiz e, hayırsever, yardımsever, bilgili, alim bir kişiymiş. Biz de onun gelenek ve göreneklerini yaşatıyoruz. Bu yıl e, yirmi yedi Ağustos'ta da Dedebağ Keşkek Hayrı'nı yapıyoruz ve herkesi de Karacasu'ya bekliyoruz. Aydın Bey, Batı Menderes'in Türkleşmesi noktasında Bizanslılarla savaşlar yaparak Karacasu'yu ve özellikle daha önceki ismiyle Yenişehir'in Türkleşmesini sağlayan bir uç beyimizdir. Ve aynı zamanda Aydınoğulları Beyliğini kurmuştur ve Aydın'ı ismini veren bir değerli büyüğümüzdür.
Birbirinden maharetli ellerle çamura şekil verilen çömlekçilik Karacasu'da büyük önem arz etmektedir. Büyük bir ekonomik gelir kaynağı da olan bu zanaat, usta ellerde sanata dönüşmektedir.
Şu anda Karacasu'muzun e, kıymeti harbiyelerinden olan çömlekçilik atölyesindeyiz. Milattan önce dört bin altı yüzüncü yılda başlayan bir sanat Ve biz bunu hala devam ettiriyoruz. Çömlekçilerimizi Kültür Bakanlığı'yla beraber ünvanı aldırdık. Bizim Karacasu toprağı demir oksiti yüksek olan bir toprak. Demir oksitten kastımız kırmızılığı veren bir değer olduğu için bizim burada bu yüzden başlatılmış zaten. Çömlekçiliğimizin şöyle de bir olayı var. Hem e, kültürümüzü yansıtıyor hem de tarihimizi yansıttığı için önemlidir. Burada yaklaşık olarak otuz sekiz esnafımız var. Ailecek bu işleri devam ettiriyorlar ve yanında çalışan yaklaşık onar on beşer kişi var. Bu da beş yüz altı yüz kişinin bir ekmek kapısı.
Karacasu'da önemli ekonomik ve Karacasu kültürüne katkı sağlayan ve özellikle Ege bölgesinde ün yapan faaliyetlerden biri de pideciliktir. Karacasu pidesinin meşhur olmasının nedeni pidenin hamurunun ve pişirme şeklinin farklı olmasından kaynaklanır. Bununla birlikte Karacasu pideciliğini özellikli kılan en önemli nedenin farklı farklı şehirlerde pek çok pidecinin Karacasulu olmasıdır. Pide, Karacasu'da festivale konu bile olmuştur. İlçede her yıl yapılan festivalde pideciler en uzun pideyi yapmak için yarışmaktadır.
Karacasu pidesiyle ün yapmış bir ilçemiz. Ee, şunu söyleyeyim. Ben mesleğe yetmiş üç yetmiş dörtte başladım. İlkokuldan beşten sonra çıktım. Bu işe başladık. Evveli hep Nazilli yazarlardı ama şimdi herkes meşhur Karacasu, meşhur Karacasu yazmaya başladılar. Bu ne demektir? Bizim özveriyle çalışmamızla bu ilçemize temsil ettik. Türkiye'de, Aydın'da demiyorum, Türkiye'de ilk pide festivali düzenlenen ilçe Karacasu. Aydın'da patent alan ilçe Karacasu. En uzun pide yapan ilçe gene Karacasu. Ne kadar teşekkür etsek bu insanlara biz borcumuzu ödeyemeyiz. Mesela bugün e, Antalya, İzmir'e giden e, genelinde pide yiyip ondan sonra yolunu devam ediyorlar. Onlar bize değer verdikçe biz alçalmaya devam ediyoruz. Hani bizim insanımız biraz da özür dilerim Ali Bey, Ayşe Hanım dediğim kibirlenirler ya, bize tam tersine. Onlar bize ne kadar yücelirse yücelsin biz mütevazılığı, eğilmeyi kaybetmeyeceğiz. Şimdi efendim pide çeşidi çok. Yani istediğin şekilde çoğaltabilirsin. Mesela şu yuvarlak kıymalı deriz. Bu kuşbaşılı. Evet. Mesela kurbanlardan bu sininin içinde, bakır tepsilerin içinde doğrarlar. O yuvarlaktan olacak. Biraz sonra tahinli pidemiz gelecek. O tahini size yedirecek kızını veya gelini damadına o yuvarlak pideyle tahini yedirmeden göndermezler. Böyle bir kültürü var.
Gelenek.
Gelenek devam ediyor. Yani illa o olmazsa olmazların içinde.